Hıfzı Topuz her ülkenin kendi iletişim politikalarını oluşturması ve uygulaması gerektiğini savunuyor. Peki Türkiye'de siyasi partilerin programlarında kitle iletişim politikaları yer alıyor mu? Daha adil, daha demokratik bir iletişim düzeni için gerekli olan bu politikaları kimler nasıl oluşturmalı ve nasıl uygulamalı? Düşünce ve ifade özgürlüğünün önünde ciddi, ciddi engellerin bulunduğu Türkiye'de bu politikaları kimler nasıl oluşturabilir? Kimler nasıl uygulayabilir? Bu konuda umut ışığını nerede aramalıyız? Hıfzı hocamız bu sorularımıza yanıt veriyor. Hocam e, merhaba tekrar. E, iletişim konumuz iletişim politikaları. İletişim politikaları konusunda, iletişim politikalarının oluşturulması konusunda çok engin bir deneyiminiz var, e, çalışmalarınız var UNESCO'da. Oraya gelmeden önce onları tartışmak istiyoruz ama oraya gelmeden önce iletişim politikalarına neden ihtiyaç var? Yani iletişim alanının düzenlenmesine, planlanmasına neden ihtiyaç var? Biz neden bu yola girmeliyiz? Bu, bu konuda düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Bakın şimdi Ayşe, e, iletişimin ne kadar önemli olduğunu, teknolojik gelişmelerden sonra dünyada ne kadar önemli bir rol olduğunu e, biliyoruz, konuştuk daha evvel de. Demek ki bunları başıboş bırakmamak lazım. Planlı bir şekilde kamunun yararına bir şekilde kullanılabilir. Yani iletişim politikaları sadece bir azınlığın, egemen sınıfın hizmetinde olmaz. Olmasın, kamunun yararına olsun. Bu da bir planlama meselesi. Ampirik bir şekilde değil, bilinçli bir şekilde, sistematik bir şekilde oluşturulsun diye bir görüş ortaya atıldı. Ve iletişim politikaları bilimsel olarak bütün ülkelerde ele alınmaya başladı. UNESCO da buna çok yardım etti toplantılarda.
Hangi yıllarda ortaya çıktı hocam? Yani iletişim politika, iletişimin planlanmasına, kamu yararına planlanmasına ihtiyaç var düşüncesi.
Valla galiba yetmişli yıllarda, ondan evvel işte ama sistematik bir şekilde yetmişli yıllarda evvela konuşuluyordu.
yetmişli yıllar. Aha. Sistematik bir şekilde.
Ama yani organize olarak, toplantı konusu olarak yetmişli yıllarda ele alındı. Ele alındı. Şimdi UNESCO iletişim konularına ağırlık verirken politikalara da ağırlık verdi. Ne vardı? Bir defa kültür politikaları vardı.
Kültür politikaları daha evvel ele alınmıştı. Ya bu daha sistemli olarak geliştirilmişti. Ve kültür politikalarının bir bölümü olarak da iletişim politikaları ele alındı.
İletişim politikaları.
Bazen de bağımsız olarak kültür politikaları. Ama en son bin dokuz yüz seksen beşte Stockholm'da düzenlediğimiz bir kültür politikaları konferansında, Dünya Kültür Politikaları Konferansı'nda iletişim politikalarını kültürün bir bölümü olarak ele aldık. UNESCO'da. Yani ayrı da olabilir, içinde de olabilir ama bir şekil mesele yok. Ama ayrı olarak mütalaa edilmesi çok daha yararlı oluyor. Çünkü onun kendine has bir takım elemanları var. Bunlar üzerinde teker teker durmak lazım. İletişim politikaları niye lazım? İletişim toplumu etkiliyor. Ne etkiliyor? Televizyon çok etkiliyor. Şimdi, şimdi sosyal medya etkiliyor tabii. Radyo etkiliyor daha evvel. Basın daha evvel etkiliyor. Bunların etkileri. E peki bunlar kimin elinde? Bir medya var ama medyayı kim yönetiyor? Medya bir büyük sermayenin medyası mı? Yoksa bir takım insanların kurduğu medya mı? Bizde Türkiye'de medya, gazeteler, gazeteci sahiplerinin elindeydi. Yani eskiden bütün büyük gazeteleri kuranlar gazetecilerdi.
Gazeteciydi ama o seksenlerden sonra bitti.
Yani şey ele alın Ahmet Emin Yalman, Hakkı Tarık, Necmettin Sadak, Hüseyin Cahit, hepsi gazetecilik, Falih Rıfkı, hepsi gazetecilikten gelme insanlardı. Böyle başladı. Ama ondan sonra büyük sermaye işi olunca holdinglerin eline geçti. Holdinglerin eline geçince medya, basın, ne oluyor? Holdinglerin kendi çıkarları var. Ve medya holdinglerin çıkarları doğrultusunda bir politika izliyor. Daha evvel holdinglerin alakası yok.
Yoktu.
Ama büyük sermaye işi olunca holdinglerin eline geçiyor. Holdingler yön veriyorlar. Holdinglerin başka işleri var. Holding yalnız medya değil.
Başka işte onu söyleyecektim ben de hocam.
İhale işlerine giriyorlar, inşaat işlerine giriyorlar, alışveriş, ithalat, ihracat.
Ben de onu söyleyecektim hocam. Evet. Evet. Evet.
Bunların, bunların da devlette işleri var.
Enerji.
Bu siparişleri devletten alıyorlar. Devlet kolaylık gösteriyor yahut göstermiyor. Onun için holdingler devlette iyi geçinmek zorundalar. Ya bakın bütün holdingler iyi geçiniyorlar devlette. İyi geçinemezse Aydın Doğan gibi oluyor yani. Yani demek ki holdinglerin çıkarı yön veriyor medyaya da. O zaman medya bağımsızlığını yitiriyor. Ne oluyor? Televizyonlar, radyo, televizyonlar çıkıyor. Televizyonlar da öyle oluyor. Televizyonları evvela kuranlar özel üç beş kişi, belki birkaç şirket var. Sermaye yetmiyor. Holdinglerin eline geçiyor. Holdingler devlette iyi geçinmeye kalkıyor. Politikalarını ona göre yapıyorlar. Sonunda Ve televizyonlara devlet dolaylı olarak el koymuş oluyor. Dolaylı olarak. Yani güya bir holding sahibi oluyor ama holdingin arkasında devlet var. Tamamen devlet yön veriyor. Yani değil mi bu bir, bir iletişim politikası meselesi?
Peki hocam.
Demek ki sahipleri kimler, nasıl yönetiliyor? Bunları bunlar sap, saptı, saptırmalı, konuşulmalı bunlar değil mi? Saptanmalı bunlar. Ondan sonra kimler çalışıyor buralarda? Onlar nereden yetişiyorlar? Bunları bilmek lazım. Bu konularda araştırmalar yapılıyor mu? Neler yapılıyor? Ondan sonra gazete çalışanların durumları nedir? Bağımsız mı bunlar? Etki altında mı? Eğitimleri nedir bunların, değil mi? Ondan sonra bunların yönetimine kamunun katılımı nedir? Halkın katılımı nedir?
Hocam o soruya gelmek istiyordum ben de. Sözünüzü kestim, kusura bakmayın. Ee, iletişim alanının düzenlenmesini devlete bırakmak ve büyük sermayeye bırakmak bizi çoğulcu ve demokratik bir iletişim düzenine götürmeyecek. Ee, böyle bir iletişim düzeni için, yani çoğulcu ve demokratik bir iletişim düzeni için iletişim politikaları kimler tarafından nasıl oluşturulmalı ve nasıl uygulanmalı? Kim karar vermeli?
Bakın şimdi, bakın şimdi şey anlatıyorum. Devlet bu şey, yani holdingler vasıtasıyla el koyuyor, ele geçiriyor, değil mi? Şimdi buna karşı ne yapmak lazım? Yani bilinçli olarak bir bilinç uyandırmak lazım, değil mi? Kitlede de bir bilinç uyandırmak lazım. Orada çalışanlarda da bir bilinç uyandırmak lazım. Bunların örgütlenmesi lazım, değil mi?
Kim yapacak hocam? Yani e, biz bilfiil gazetecilerin örgütlenmesinden bahsediyoruz.
Sizin örgütlenmesi lazım. Ne oluyor? Cemiyetler var, sendikalar var, araştırma şeyleri falan var ama, var ama bunların tek başlarına bunları karar alabilecek durumda değil. Devlete bağlı oluyor. Üst düzeyde ülkeye egemen yön verebilecek bir takım kararların alınması lazım.
Evet.
O zaman da bir ülkenin iletişim politikası olması lazım.
Evet.
Bu politika nasıl saptanmalı? Bu politikayı kimler saptamalı? Demek ki devlet tek başına yön vermemeli. Devletin de katılacağı komisyonlar, komiteler olmalı. Yani genel konferanslar toplanmalı. Bunlar saptamalı. Bu toplantılara kimler katılmalı? Bu organların üyeleri kimler olmalı? Gazeteci örgütler olmalı. Gazete sahipleri olmalı. Belediyeler olmalı. Kamusal kuruluşlar olmalı. Sendikalar olmalı. Fakülteler olmalı. Değil mi? Bütün bunların katılımıyla demokratik bir kurul oluşturulmalı. Bunlar öneriler getirmeli. Yani de, devlet dikte etmemeli. Devlet de bunlar yön göz vermeli, yol göstermeli, değil mi? O zaman daha demokratik, uyarmalı, yol, yön vermeli, değil mi? Bir parti iktidara gelmeden evvel kendi politikasını saptamalı. Nasıl saptayacağını ilan etmeli. Ben gelir, iktidara gelirsem Kötü iletişim politikasını saptanmasına şu organlara yer vereceğim demeli. O organlar arasında toplantılar düzenlemeleri iktidara gelmeden evvel. İhtiyaçları saptanmalı. Yani bir parti başkanı ne bilir bunları ya? Bilemez, imkan yok ya. Bunlar teknik bilgiler var. Değil mi? Bunları bilenlere, uzmanlara sormalı, danışmalı.
Yani meslek örgütleri ve akademisyenler.
Tabii meslek örgütlerinden, evet, kamusal örgütler, meslek örgütler, üniversiteler, bunların katılımıyla bir şeyler yapmalı, değil mi?
Peki hocam şeye gelecek olursak siz e, Gazeteciler Sendikası'nın kuruluşunda da etkin bir rol oynadınız değil mi?
Evet.
İstanbul Gazeteciler Sendikası Başkanlığı'nı yaptınız.
Biz üç kişi kurduk.
Üç kişi kurdunuz. Yani Türkiye Gazeteciler Sendikası'nın temelini ilk
Temeli. İlk sendika bin dokuz yüz elli üçte, bin dokuz yüz elli üçte basın mesleğinde çalışanlarla çalıştıranlar arasında kanun yayınlandı. beş bin dokuz yüz yetmiş yedi sayılı kanun.
bin dokuz yüz elli üç.
O kanun çıkar çıkmaz biz sendikayı kurduk.
İlk sendikayı kurdunuz.
İlk ilk yani ben tuttum Fransız sendikalarının tüzüklerini falan getirdim, araştırdık. Yanımda da bir iki arkadaş aldım. Burhan Arpat vardı, o Alman ekolündendir. O vardı. Ondan sonra e, Burhan Arpat, e, bir de İhsan Ada. İhsan Ada Adalı, Giritli ve Rodoslu. Ya gayet aydın bir insandı. Vatanın Yazı İşleri Müdürlüğü'nü falan yapıyordu. Gayet devrimci bir arkadaştı. Biz üçümüz kafa kafaya verdik. O elde ettiğimiz tüzükleri araştırdık. Bize de geçerli olacak şeylere göre bir tüzük tasarısı hazırladık. Gazeteciler Cemiyeti bize destek oldu. Gazeteciler Cemiyeti tam bir işbirliği içinde yaptık bu işi.
Yani sendikanın kuruluşunda Gazeteciler Cemiyeti'nin desteği oldu.
Lokal verdi bize.
Hı hı.
Cemiyetin içinde bir oda verdi. Biz orada kurduk sendikayı.
Evet.
İlk toplantımızı cemiyette yaptık. Sekreterin aylığını falan cemiyetten alıyorduk o zaman. O derece cemiyetin yardımıyla kurduk. Ama cemiyet bizim işlerimize karışmadı yani. Biz, onlar mesleki şeylere bakıyorlardı, e, sorunlara bakıyorlardı. Biz gazetecilerin sorunlarını çözmeye çalışıyorduk. Gazetecilerin hem sosyal ihtiyaçlarını hem siyasal sorunlarını ele alıyorduk. Bunları değiştik, planlar hazırladık ve sendika ilk kurarken şöyle bir şey hatırlıyorum ben. Gazete kapı kapı dolaşıyordum. Gazetelere gidiyordum. Biz böyle bir sendika kuruyoruz. Gelin üye olalım diye çok olumlu tepkiler alıyordum. Bir gazetede Cumhuriyet'te İhsan, Ahmet İhsan vardı, yazı işleri müdürü. Ona gittim, dedim ki hocam sen de katıl dedim. O da bu sendika lafı sol kokuyor dedi. Buna sendika demeyin, muavenet, muavenet yardım sandığı deyin dedi.
Cumhuriyet'in Yazı İşleri Müdürü söylüyor bunu.
İdi. Ama şeklen yazı işleri müdürü. Daha evvel de sonra ayrıldı, Hürriyet'in yazı işleri müdürü oldu.
Cumhuriyet'in Yazı İşleri.
Ahmet İhsan diye bir adam. Yani sendika ürkütücü geliyordu. Sol, Bolşevik falan gibi geliyordu ya sendika. Ama ne oldu? Sendikayı kurduk.
Sendikaya üye olmayan gazeteci kalmadı.
Hocam şimdi de hocam şimdi de sendikaya üye olan gazeteci yok ama böyle bir döneme geldik.
Bütün gazeteciler üye oldu. Yok. Niye, nasıl geldik bu döneme?
Nasıl oldu hocam?
Ben söyleyeyim. Sendika güçlendi. Bir toplantı, Türkiye Gazeteciler Konferansı diye bir toplantı düzenledik. Yani bu Türkiye Gazeteciler Konferansı'na kimler katıldı?
Hı hı.
Ankara Gazeteciler Sendikası. Ankara'da kuruldu bizden sonra. İzmir'de kuruldu bizden sonra. Bursa'da kuruldu.
Sonra Türkiye Gazeteciler Sendikası mı oldu?
Yani bu dört sendika temsilcilerini de çağırdık. Bir Türkiye Gazeteciler Konferansı topladık. Bunun içinde de şeyler yaptık. Bir komiteler kurduk, hazırlık komite. Orada daha gayet yoğun bir kimselerin katılımıyla açıldı. Ankara'dan insanlar geldi, vali geldi, belediye, belediye başkanı ve bütün iktidarın temsilcileri geldi. Ve olay oldu İstanbul'da bu konferansın açılması. Sonra ne oldu? Sorunları ele aldık. Gazetecilerin sosyal sorunları, yaşar, yani aylıkları, emeklilikleri falan filan sosyal sorunları ele alındı. Hastalık durumları falan filan. Gazetecilerin so- siyasal sorunlarını ele aldık. Gazetecilerin siyasal sorunları deyince gazetecilerin hakları, özgürlükleri falan. Bir, bir komite de bunu hazırladı. Biz bu raporları hazırlarken içimize Ankara'dan gelen gazete temsilcilerin arasında iktidarın hizmetinde olanlar vardı. Bizi rapor etmeye başladılar Ankara'ya. Ve Ankara huzursuz oldu bizim. Konferans üç gün sürüyordu. Ve huzursuz oldular bunlar. Derken Ankara'dan baskılar başladı. Siyasal işleri tartışmasınlar diye.
Evet.
Menderes.
Hı hı.
Menderes müdahale etmeye başladı.
Hı.
Derken açılışa vali gelmişti falan. Vali haber gönderdi, dedi ki çocuklar bu işten vazgeçin dedi. Bu konuları ele almayın dedi. Ya olur mu? Konferansın amacı bu. Sosyal ve siyasal konuları tartışmak. Başkan, başbakan kızıyor, kapatır sendikayı dedi. Ve bu baskı başladı. İlk açılışta yüz kişi vardı konferansta. Azalmaya başladı. Korktu insanlar. Sonunda yirmi beş kişiye düştük. <coughs> Uğraşmayın bunlarla diye. Nasıl bir baskıyı görüyor musun? Onun üzerine vali biz bildiri yayınladık. Konferans kapanış bildirisi. Vali bunu yayınlamayın dedi. Vali bizi, yani yöneticileri, ben de sendika genel sekreteriydim, konağa çağırdı. Arkadaşlar dedi, başbakan kapatma emri verdi dedi sendikayı.
Sendikayı kapattılar mı?
Kapa Siz dedi hemen bunu kendinizi temize çıkarmak için bir bildiri yayın. Başbakan'a bir mektup yazın dedi. Biz yanlış anlıyoruz.
Özür mü? Özür dileyin diyorlar yani.
Ben İhsan yanaşmadık biz buna.
Burhan yoktu galiba, İslam ben olmaz dedi. Öyleyse ben yazıyorum dedi. Vali Menderes'e bir mektup yazdı. Bizim siyasal amaçlarımız yok, biz hiçbir zaman hükümete karşı değiliz, biz durumdan memnunuz falan diye. Onu aldı, sendika konferans adına gönderdi. Kapanmayı önledi. Ama sendikayı dokuz ay sonra kapattı başbakan.
Öyle mi?
Ondan sonra sendika bir süre kapalı kaldı.
Hocam daha sonra tekrar açıldı.
Sonra açıldı tekrar.
Ama ama şu anda yani evet, evet, evet,
Yani bu darbe oluyor bu ya. Değil mi? Korkuyor insanlar artık. Siyasal konular. Ben sendika genel sekreterine atıldım tabii. Atıldım, istifa ettim bunun üzerine. Ama bir sene, iki sene sonra gümbür gümbür girdik yani.
evet.
Girdim yeniden. Başkan oldum o zaman ben.
Öyle mi? Hocam, hı hı.
Yani böyle hükümetin hep baskısı altında çalışıyorduk. Değil mi? Özgürlüğümüz çok kısıtlıydı yani. Ama yani sendika lafına alıştı insanlar. Gazetecilik sorunlarını tartışmaya başladılar. Ve artık bunlar gündeme geldi, oturdu yani. Değil mi?
Peki hocam şu anda sendika zayıf, mesleki örgütlenmeler zayıf.
Ha, geleyim şimdi. Sendika böyle gayet yaygın bir şekilde gelişiyor.
Hı hı.
Ve sendika her gazetede, sendika ve gazeteciler, gazeteciler patronlara karşı bir takım taleplerde bulunuyorlar, değil mi?
Hı hı.
Ve sendika bir güç oluşturuyor patronun karşısında. Aydın Doğan Bey bir gün Milliyet Gazetesi'nde, daha bütün medyaya hakim değil, Milliyet Gazetesi'nde bütün bir noter çağırıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bütün gazetecileri teker teker çağırıyor. İstifa edeceksiniz diyor. Herkes, bütün gazeteciler sendikadan noter huzurunda istifa etti. Bunu örnek aldılar başka gazetelerde. Müşerref'in yanında çalışan birkaç gazeteci vardı. Bir de Cumhuriyet'te vardı. Onlar direndiler. Öbür yerlerde gazete sendikalı kalmadı. Yani böyle bir mücadele, böyle bir baskı altında bugün kaç sendikalı gazeteci var bilmiyorum. Sendika eridi. Cemiyeti yıkmaya kalktılar Gazeteciler Cemiyeti. Türkiye Gazeteciler Cemiyeti'ydi. İstanbul Gazeteciler Cemiyeti. Ve geniş maddi imkanlar da vardı. Bayram günleri Cemiyet Gazetesi çıkartıyordu. Bütün gazeteler tatil ediyordu, oluyordu.
Evet, evet, evet.
Bayram gazetesini çıkartıyordu Cemiyet.
Cemiyet Gazetesi, Bayram Gazetesi o da yok oldu.
O gazetede bütün gazetecilere e, birer gün çalışma hakkı veriliyordu.
Evet,
Kadro her gün değişiyordu.
evet.
Yani bütün gazeteciler yazı işleri müdürü oluyorlar, muhabir oluyorlar. Böyle kolektif bir şekilde cemiyet çıkıyordu.
seksenlerde bitti değil mi hocam? Özal döneminde bitti diye hatırlıyorum.
Bunlardan da rahatsız oldular ve Yeni Sabah gazetesi dinlemedi bunu, gazeteyi çıkardı.
Evet. Evet. Dinç Bilgin'in yönetimindeydi.
İlk Yeni Sabah gazetesi cemiyete rağmen bu şeyi yıktı. Yasak da halbuki bunu yıktı, kalktı.
Yani Dinç Bilgin dönemi, dönemi mi Sabah?
Arkasından öbür gazetelerde ertesi bayramda hepsi çıktı.
Evet, evet.
Böylece cemiyetin bütün gelirleri kurudu. Cemiyet çok olanak sağlıyordu, siteler yaptırıyordu, ha, ha, şeyler, hastaneler, bakım evleri. Çok güçlüydü cemiyet. Cemiyetin kaynaklarını kuruttular bu şekilde.
Hocam peki cemiyet yok. Yani etki anlamında sendika yok.
Sendika yok. Cemiyet yok.
Örgütsüz bir gazeteci kitlesi var diyelim.
Evet, öyle oluyor.
E, ve böylesine bir örgütsüzlük içerisinde biz şimdi iletişim politikalarını sağlayan, e, yani iletişim politikalarını oluşturan bu demokratik çoğulcu yapıyı nasıl oluşturabileceğiz?
Yani üniversitelerin yapması lazım bunu. Bir de evet öyle onların yapması lazım.
Üniversitelerin. Hı hı.
Onlar da ne ölçüde etkileri oluyor, ne ölçüde yapabiliyorlar. Birçok üniversite aman siyasete karışmayalım diyorlar değil mi?
Karışmayalım.
Böyle bir çekingenlik var yani. Değil mi? Şimdi cemiyet devam ediyor. Ama cemiyetin olanakları kesildi.
Hı hı. Olanakları.
Binasını da yarın elinden alabilirler. Yani paralel alternatif cemiyetler, dernekler oluşturdular. Cemiyeti yıkmak için ellerine geleni yapıyorlar. Cemiyet devam ediyor ama eski olanakları, olanakları yok cemiyet. Ve birçok gazetede cemiyet üyesi olanlar çok az. Olamıyorlar. Korkuyorlar.
Evet.
Yani eskiden bütün kitle halinde gazeteciler cemiyet üyeydi.
Böyle.
Şimdi belki üçte biri bile değil, dörtte biri bile değil cemiyet.
Peki böyle bir tablo içerisinde umut ışığını nerede arayalım hocam?
Yani buna rağmen, her şeye rağmen dayanmak, direnmek lazım. Yani ben o kanadayım yani.
Yani ben burada umut ışığını arıyorum aslında. Yani böyle bir karamsar tablo içerisindeyiz şu anda. Türkiye'de zaten basın özgürlüğü raporlarında da yani dünyada şu anda kaçıncıyız bilmiyorum ama yüzün altında bir yerlerde seyrediyoruz, yüz küsurlarda. Şey olarak yani basın özgürlüğü, ifade özgürlüğü alanında kısıtlamaların olduğu bir dönemden geçiyoruz. Örgütsüz bir meslek kuruluşları söz konusu ve biz yani iletişim politikalarına dön- dönecek olursak yani biz bu
Cemiyetler, derneklerin katılımıyla dedim ama yalnız dernekler değil, üniversitelerin de iletişim fakülteleri. Yani biz başladığı zaman iletişim fakültesi diye bir şey yoktu. Gazetecilik eğitimi neydi başladığımız zaman? Ben UNESCO'ya gittiğim zaman araştırma yoktu. Eğitim var mıydı? İstanbul'da bir yüksek e, gazetecilik enstitüsü vardı. Ya, palas bir şeydi. Yani polisler diploma almak için oraya yazılıyorlardı, diploma alıyorlardı. Ya yüksek tahsil diploması lazım diye gazeteciler de bazı eski gazeteciler, üniversite diploması olmayan gazeteciler oraya yazıp diploma alıyorlardı şeklen. Böyle bir uydurma bir şeydi yani. Ders veren kadro da bir eğitim, eğitmen kadrosu değildi. Öyle eski gazetecileri çağırıyorlardı, onlar ders veriyorlardı. Ben UNESCO'ya gittiğim zaman o arkadaşlardan mektup alıyordum. Ne olur bize malzeme bul ders vermek için malzeme gönder, kitap gönder diye. Yoktu yani, basılmış bir gazeteci kitabı yoktu yani. Gazete, çeşitli şey, maddeler okutuluyor değil mi? Materyaller var. Onlara malzemesi yoktu, basıldı hiçbir şey yoktu. Gayet ampirik olarak gidiyor. Yoktu gazetecilik eğitimi yani, değil mi?
E şimdi gazeteci kaç tane fakülte var?
Evet, evet, evet.
doksan tane mi var? Ne var? Bilmiyorum tam olarak.
Dolayısıyla bir umut ışığımız var. Evet.
Yani bir güç var yani şimdi.
Bir güç var. Evet.
Ondan da pek güçleri çok sınırlı ama yani var, böyle bir şey var.
Evet.
Yani bunları, bunların kadrosunu yetiştirmek lazım.
Hı hı.
Bunları daha bilinçli hale getirmek lazım. Bunlara gelişme olanağı sağlamak lazım. Yani böyle bir eğitim ihtiyacı var yani, değil mi?
Hı.
Var, açılmış bir yeni okul ama bunun, e, fakülte ama bunlar ne derecede değerli?
Evet.
Yani başladığım zaman yoktu böyle bir şey.
Peki son olarak hocam bir son sorum olacak. Ee, interneti yani günümüzde ulaştığı boyutları göz önüne aldığımızda e, internet e, özgürleştirici bir potansiyeli var ama bir taraftan dijital bir gözetim toplumuna dönüştürme potansiyelini de taşıyor. Şu andan baktığımızda e, yeni medyaya dair e, ne gibi politikalar geliştirmeli?
Eskiden medya deyince mass medya malum <clears throat> basın, radyo, televizyondu. Şimdi sosyal medya bunun rakip oluyor, yerini aldı.
Evet, evet, evet,
Sosyal medya çok daha popüler.
evet,
Yani insanın sosyal medyada sesini duyurabilmesi için sermaye lazım değil. Kendi haberini, kendi düşüncesini yayabiliyor.
evet, evet,
Çok daha demokratik bir şey.
evet.
Ama bu bir tehlike oluyor iktidar için. İktidar bundan korkuyor. Ya sansürsüz bir medya. Değil mi? Herkes konuşabiliyor, herkes eleştiri yapabiliyor. Buna karşı önlemler alıyorlar. Buna karşı akla gelmez tedbir önlemler alıyorlar. Yasaklar koyuyorlar, sansürler koyuyorlar. Değil mi? Ama insanlar, bunu kullananlar da yeni formüller buluyorlar. Bu sansürden kurtulmak için başka çareler buluyorlar. Böyle bir savaş oluyor ama devam ediyor yani bu. Daha demokratik bir şekilde devam ediyor. Bugün Türkiye'de basın, büyük basın iktidarın emrinde. Radyo, televizyonlar iktidarın emrinde. Değil mi? Bunun karşısında sosyal medyanın da etkilerini önlemek için büyük önlemler alınıyor her tarafta, değil mi? Ve boyuna tutuklamalar oluyor, tedbirler. Yani büyük tehlike ama savaş devam ediyor. Ben o, onun susturulacağına inanmıyorum. Devam edecek. İnsanlar, gençler, çalışanlar iktidardan daha iyi formüller bulabilecekler her zaman. Yani yaratıcı güç gençlerde, sosyal medyayı yaratanlarda, yürütenlerde, kullananlarda. Ben buna inanıyorum her zaman.
Teşekkürler hocam. Çok teşekkürler hocam.
Estağfurullah.